Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yani yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz ama üç kişiyiz. Ee, Sarı da üç kişi kaldı. Yok abi, Sarı'da geri geldi. Biz ama hala üç kişiyiz arkadaşlar. Bizimkiler defend mefent ya. Hadi oğlum, ben defend yapıyorum. Yardırın gidin. Abi iyi kötü kapladık yatağı. Lakin e, yanlışlıkla altın elma almışım abi. Ulan altın elma almasam on oluyordu. Neyse. Şöyle. Bizimki ortaya gitti. Ben de şu elmasa mı yol yapsam acaba diye düşünüyorum. Ama bizimkiyle de bir gidesim var abi. Operasyon falan yapıyorsa bir yardım edesim var. Bir gelişi var. Binlere de deva desen. Ama bizimki vallahi kırdı sanırım. Aynen, let's go beraber dostum. Yine yangınlar yine ben. Bizimki benimle gelecek eminim. Cesur bir çocuk o. Nasıl bildim? Oğlum fena öttürüyorduk lan. Bayağı temizliyorduk ha harbiden. Bir kişi öldürmüşüz lan. Bu arada arkadaşlar tekstür pack'le oynuyorum. Night Fate tekstür pack'iyle. Gayet tatlı bir tekstür pack. Bilenler bilir, eskiden beri kullandığım bir tekstür pack zaten. Şimdi hala zırh olamıyoruz. Ama lakin problem değil. Kırmızıyı kırdığımıza göre ben şuradaki elmasa bir yol yapacağım. Tamam, geldik abi elmasa. Şuradan alalım dönelim bakalım. dört tane. Nice abi. Bir fırın geliştiririz. Ee, fırın fırın. Fırın güzel olur. Abi zırh da olabiliyorum artık. Şimdi bir base'de bir ben kaldım. Bizimkiler saldı abi base'i. O yüzden şöyle bir base'e göz kulak olayım. Şurada birini gördüm lan sanki. Görünmez olan mı var burada acaba? Artık eminim lan sanki şurada gördüm abi birini ya. Acaba kendi salladığım şeyler... Aa bizimkiler birini daha kırdı. Çok güzel. Abi ikisi de base'de yokken base'i terk etmek istemiyorum. Kırmızı şu tarafa geçecek. Şu an göremiyorum fakat. Şurada. Vurdum. Görmeden düşüremedik.
Tutmadı mı? Tutmadı.
Herifi görmeden vurduk ama. Yani boş yoluna şu renderlar yüklenmediği için arkadaşlar çok tuzak olmasa da göremiyoruz. Tamam, ben bunlarla trap geliştireceğim. Abi kırmızıdakiler iyi oynuyor. O çocuklar başımıza bela olacaklar. Hani orayı kırıp da salmamamız gerekiyor. Ona eminim. O yüzden dostlar ben kırmızıya rushing go, rushing go. Harbi diyeyim. Bizimkilere de şöyle go red diye yazdım arkadaşlar. Çünkü onlar bütün ortayı topladılar gerçekten. Aa bir kişi kalmış lan redde. Bizim diğer arkadaş da geliyor. Bizim diğer arkadaş gelmeden halletmeye çalışacağım. Aha yellow var burada. Yellow kırıldı. Oy işte bu. Arkadaşlar bu tekstür pek de sanki daha iyi oynuyormuşum gibi geliyor. Alakası yok muhtemelen ama öyle bir his veriyor bana. Şimdi bu da şey çıktı ya. Hise vibe diyenler. O, o bile değişti ya. Demek ki insanların diline takılıyor. Bir şu vibe'ı aldım. Ya hissi aldım demek yerine vibe. Geldim koçum. Geldim koçum.
Ben varım yanında, yalnız değilsin. Hadi. Ulan diğerini de öldürdüm. Sıfır can altı can. Bir sharpness'ımız olsaydı temizlediydim orayı. Ama harika giriştik ya. Harikaydı abi. Takım oyunun efsaneydi. Keşke altın elma girip dalsaydım. Bizim çocuk bir ölmeden bir an önce yetişeyim diye yaptım da. Tutmadı mı? Tutmadı be. Ben yine bir tur elmasa gidiyorum. Hatta buradan elmas alıp Red Base'e mi geçsem buradan? dört tane elmas da verdim onlara değil mi? Bizimki bu yolu yapmış tamamlamamış. Abi fireball'lar fireball'lar uçuşuyor her yerde. Şurada hemen acilen bir gelişim yapmam lazım. Sharpness. Oğlum ha Sharpness sekiz mi olmuş? Ha sekizdi lan doğru. Abi ben ne kadar trafik varsa geliştireyim de o zaman base'de değiliz ya şu an. Tamam. Alt elmam falan da var. Abi ortaya gidiyorum o zaman ben buradan. Aldım kılıcım mılıcım demir kılıç memir kılıç. Ya demir kılıç iyi de memir kılıç çok daha güzel arkadaşlar. O yüzden memir kılıç tercih ediyorum. <laughs> Ne kadar komik. Bizimki gidiyoruz mu? Bak Emerald al dedim, senin için bıraktım. Kardeşim böyle bir şey mi yapmayı düşünüyorsun? Bombayı kendi, kendi altına attı, attı. Bizimkine yardım edeceğim buradakine. Diğeri de diğer tarafı darlıyor. İyi abi. Takımım mükemmelmiş. Uzun zaman sonra ilk defa bu kadar mükemmel bir takım geldi. Yettim yeğenim, yettim yeğenim. Oğlum operasyona yukarıdan girişeceğim. Oyt işte bu kadar. İşte bu kadar.
O ne lan?
Hayır. Altı elmayı yedim. Oyt be işte bu. Abi mükemmel oyun oluyor lan. Al şunlardan bomba al. Harika oyun oluyor arkadaşlar. Altı elmas oldu. Kırılmayan kimse yok. İki tane golem var. Şöyle üçü al abi, golemleri çat çat koyarım. Üç tane yeşillik aldı. Yeşillerin base nere abi? Şurası. Buradan base'ler. Lan ben niye bu kadar bilgisayara yakın oturuyorum? Garip oturuyorum. Rahat hissetmiyorum kendimi. Bir tanesi geliyor sanırım buraya. Bak gel gel yapıyor. Bombası var. A D Ş yer mi oğlum bunları? Selam. Hop. Hadi be. Dört can. Bizimki vur. Golem vur. Arkadaşlar güzel girdim. İki tane golem verdim. Şimdi bizimkiler oraya girebilecek. Çünkü golemler onları oyalıyor şu anda. Öldürmedilerse tabii. Aha, aha <laughs> benim golem öldürdü herifi, benim golem öldürdü. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Abi şartmısımızı da geliştirdiler. Malzemelerimiz de reis gibi. Ee, tek kişi kalmış. Kardeşim bence zorlama. Hani zorlama, buradasın. Aynen G G. Kaç kill almışız abi? Oo altı kill ile liderim lan. Bizimkiler M V P'ymiş abi, görüyor musunuz ya? Bizimkiler muhtemelen onlar. Ya iyi takım gelince arkadaşlar üç kişi de olsak süpürüyoruz ortalığı ve kill lider oluyorum yani, güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. G G Last Game diye bir arkadaş var. Walnut Wings diye.
İki kişiyiz lan bu sefer de. Ya bu ne abi? Niye böyle bir dağılım var? Herkes dört kişi olup iki kişi bırakılır mı abi? Kimse de çıkmadan disconnect falan da yok. Direkt hani on dört kişiyken başlattı ve bizi iki kişi başlattı. Oğlum başaracağız lan. Beraber başaracağız. Biz bu kurtlar sofrasından çıkamazsak ona yanarım. Yatağımı tatlı şekilde kapattım. Bizimki malzeme alıp gelecek abi, güzel. Alıp gelemeden düştü. Bizimki daha yol yaparken düşen bir tip arkadaşlar maalesef. Derken ben de düşeceğim birazdan herhalde. Çıktı mı lan bizimki de? Yok, Allah'tan çıkmadı. Hemen şuradan üç beş tane de elmas olsa alayım döneyim. İki kişi ne kadar dayanabilirsek arkadaşlar yani yapacağı gücü yok. Trap'imi geniş geliştirdim. Abi bomba alabildim. Bir de kazmamı geliştirdim. Şimdi red'e bir operasyon yaparsak diye. Gerçi baltayla kırılacak. Bizimki vallahi operasyon yapmış. Red de orada. Red'i görmediğimizi düşünün. Şunun arkasında bekliyor abi Red. Baltayı da geliştirmem lazım benim. Bizimki hiçbir şey almadan direkt rush and go yapıyor arkadaşlar. Tamamen takımın zararına iş yapıyor. Yapmayın oğlum be. Hop. Lan lan aa, alarm gitti. Herif aşağı düştü de. Bizimki başımıza bela ettin oğlum adamları ya. Hallettik halletmedi. Bizimki kötü de oynamıyor ya. Bence pelerini falan da var. Bence benden de iyi oynuyor gibi. Hayır hayır. Ne ne ne. Laglı mı acaba? Yapma be oğlum be. Ben oysa ki senden çok ümitli iyiydim. Bizimki gelene kadar biraz şöyle yukarıdan yol yapıp oyalayacağım. Aha. Abi oyalarsa. Lan nasıl oğlum ya? Abi üç dört blok çıktım oraya ben ya. Önümü kapatıyorum ki vuramazsın. Yoksa tek blokta yükselebilirdim. Adamsın be. İkisini de attım lan. Kralsın oğlum, yürü. Ama bloğum yok bu sefer bak. İki kişi bütün cihana. Yellow niye burada? Yellow'u kırdı kırmızı. Abi kırmızıyı attık da biz paso böyle denersek. Aa, baltamın geliştirdiydim, baltam gitti. Yettim oğlum, yettim oğlum. Bir tık oyalasana lan.
Hayırdır hemşerim?
Bizimki, bizimki. Hadi oğlum. Kırdı, kırdı. Yes, adamın dibi, adamın dibi. Hemen bir trap daha. It's trap geliştirdim. Harikasın oğlum, harikasın. Bizimki şöyle good job yazayım arkadaşlar. Çok tatlı bir çocuk. Çok şanssız düşüşler yaşamasına rağmen iyi oynuyor. Let's go mu diyorsun? Hadi oğlum let's go birlikte. Together. Ee, şöyle green ink yazayım da arkadaşlar. Green nereye ink ya? Ink yemiyor da diğeri gel. Şuraya attım. Herif öne doğru uçmak yerine yana doğru mu uçtu cidden? Oğlum bu...
Ya inanılmaz ya. Ya inanılmaz. Aynı anda iki takım tarafından. Ulan sadece de yeşil kırılmamış, iyi mi? Ya yeşil arkadaşlar bak öldü herif bir de ya. Yemin ediyorum tamamen oynamadı. Bir de yeşil olayını gördünüz mü? Herifin arkasına bizzat böyle hani bulunduğu yere bile değil. Bulunduğu bloğun arkasına ateş etmeme rağmen yana doğru uçuyor. Ben de bunu anlamıyorum abi. Nasıl yapacağız? Yeşil. Şuradan gelecek abi. Ben şu tarafa doğru gidiyorum. Ortaya bir, bir yere bir gitmem lazım. Gelişimler yapmam lazım. Invis jump speed falan almam lazım. Çünkü dört v biriz abi. Hani herifler tabii ki üç kişi falan da değiller. Yine her zaman olduğu gibi tek başımayım. Bir yerden bir bomba gelecek. Burada biri var la. Dalıyorum. Ha yokmuş. Tamam. Hemen bir gelişimler yap. Tamam, sharpness geliştirdim. Ortaya gidip malzeme almam lazım. Bunlar şu an fellik fellik beni arıyor. Invis jump speed'siz ben onların base'ine girersem kıramam abi. Tamam, beni arıyorlar. Fellik fellik beni arıyorlar. Base'lerini de gördüm. İnşallah onlar beni görmemiştir. Yine yine heyecan inanılmaz dorukta bir olduğu bir gün. Abicim sen altı M I'yi döşe. Bombalı yine. Invis jump speed, invis jump speed. Tamam, invizleri tutuyorum şimdi. Aa, buradan yol var. Abi invis de sen şurada hiç. Aa, süt mü alsaydım? Abi süt mü alsaydım ya? Şu an pişman oldum ama. Buradan gidiş yok ki. Dur, ortadan gideceğiz. Invizim var bir tane daha, ona güveniyorum. Şu an benim yerimi tamamen bulamasınlar diye. Ortadan da gidemiyoruz. Te şuradan gideceğiz. Şurada invizimin geçmesini bekleyeceğim. Geçti. İç. Bunları da iç. Hadi bismillah. Base'i terk ediyorlar. Abi invizim geçmedi de işte tuzağa yakalandık. Yolu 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 patlat. Kaç abi, olmadı. Koy buraya da bir tane.
Acele ettim ya. Dört kişi base'lerine döndüler. Ulan var ya orada bir tane süt alsaymışım abi. Hep söylediğim başıma geliyor ama. Bir an önce gelecekler. Geldiler gelecekler şeyiyle. Çünkü daha önce böyle şunu da alayım bunu da alayım deyip de çok geç kaldım ve bu yüzden heriflerin geldiği dört kişi birden sıkıştırdığı oldu. O şeyler beni böyle düşündürüyor genelde. Ben tekrar gel... Allah öleceğim sandım. Tekrar malzeme alabileceğim. Ve artık yol da yaptılar abi. Hop hop bomba atma bomba atma. Oğlum bunlar niye bomba alıp atmıyor lan? Ben inanamıyorum, anlamıyorum bazen. Şöyle. Hah yanıyor. Tamam. Başka yok. Abi bu sefer akıllandım ama. Bu sefer aynı hataya düşmeyeceğim inşallah. Süt al. Ee, T N T'm yoktu al. Invisibility bir jump daha. Bir bomba daha. Blok. Koruma koruma. Hızlı kırma. Hızlı kırma iki tane geliştirdim. Tamam beni görmedi. Önce sütü iç. Sonra jump iç. Hiç hiç dokunma herife. Geç şurada. Şurada speed iç. Çaktı ama köfteyi. Köfteyi çaktı kesinlikle. Hayır! Hayır! Defans mı yapıyorsunuz cidden ya? İnanamıyorum size ya. Kale mi yapıyorsunuz ya? Ya jump. Aha bir jump bir invis. Bir invis daha var. Hadi lan. Tur ata ata kıracağım abi bunları. Şu jump'ı da iç. Abi dört kişi base'de defans yapıyorlar ya. İnanamıyorum. Tek kişi dört kişi base'de defans yapıyorlar ya. Gidiyorum saldırmıyorlar, gelmiyorlar da. Hop. Nasıl öldüm la? Nasıl öldüm la? Nasıl öldüm la? G G. Yapacak bir şey yok abi. Yenildik ama devam ediyoruz arkadaşlar. Aslında ben daha deminki parttan sonra sinirlenip videoyu kapatmıştım. İtiraf etmem gerekiyorsa. Ama videoyu şöyle bir izledim abi. Hiçbir sinirlenecek bir suçum yok. Biraz bahane üretmişim. Şöyle oldu böyle oldu. Ama abi iki kişiyle oynayabildiğim kadar oynamışım. Kendime haksızlık ediyorum. Bağırıyorum. Rakibe haksızlık ediyorum. Sakin abi, gerek yok ya. Biz Bedwars'lara tekrar niye döndük? Sakin olacağız diye. O yüzden bir part daha gireyim dedim. Sakin sakin üstüne ekleme yapayım ve bu sefer de mesela biz iki kişiydik ya bakın. Bu sefer de yeşil iki kişi abi. Olabiliyor böyle şeyler. O yüzden sakin olmakta fayda var arkadaşlar. İnşallah bu partide kazanıp şöyle İlk parti zaten win almıştık. Win e, problemimiz yok ama yine de bir winle sonlandırmak iyi. Ne oluyor lan? Biri mi geldi? Oo arkadaşlar bakın son partta beni mutlu etmek için on numara beş yıldız takım geldi, görüyor musunuz? Yalnız ben kazmamı eğer geliştirebilirsem, tabii şu arkadaş burada oturmazsa, bu A F K'ydı herhalde oyunun girişinde de zaten. Baltamı geliştirmek istiyordum ya da kazmamı ya. Abi bizimki buraya her türlü yolu yaptı. Bu yolu her türlü devam ettirmemiz gerekecek. Düşmüş. <laughs> Onlar da bize her türlü gelecek. Bu arada tekstür pek ne kadar tatlı değil mi? Ne kadar tatlı ya. Abi elmas aldı gitti bunlar değil mi?
Ne oluyor lan? He?
Ne yapıyorsun lan? Hop. Sen kime bomba atıyorsun lan ha? Terbiyesiz seni. Bizim adam da bana yardıma geldi sağ olsun. Hadi let's go. Aslan parçası let's go. İşte böyle takım arkadaşları getirin bana. Kasıp kavuralım ortalığı. Abi bizimki saklandı, ben dikkatlerini dağıtıyorum şu an. Şu an tamamen dikkat dağıtıyorum. Oğlum kendi kendine düştü lan. Hadi. Hadi be bizimki gir. Bizimki gir. Yok abi. Ben bizimkine zaman kazandırayım istedim ama. Abi A F K duruyor bu arkadaş. Oğlum şu kadar güzel takım geldi, yapma be. Gözünü seveyim yapma. Aha bir tane daha altın olursa zırh olabileceğim. Tamam abi zırhımı olurum bak. Bak zırhımı olurum. Kazmamı geliştiririm. Gerisine blok alırım. Ama kılıç da almam lazım. Tamam bir tane de kılıç alıyorum. Geliyorlar mı? Bizimki bir telaşla böyle... Ay. Hop son anda kapattım. Lan nerede? Tamam. Oy. Şurayı tahtayla kapla tekrar. Heh. Sarı geldi abi bize direkt. A F K olan arkadaş bu değil değil mi? Yok. Oğlum bana da malzeme lazım da. Yok şu an lazım değilmiş aslında. Şimdi sarı paso bize push abi. O arkadaş. Aha bizim ok almış. Adamsın. Ha şeyde A F K kalan ama. Adam da değilsin lan. Terbiyesiz. Onu gittin on iki tane altın verdin zırh olmadan daha. Ha ölmüş. Abi sarıya aslında direkt şuradan gitmek lazım. Bizimki oraya deniyor ama. Nasıl yapsam bilemedim ya. Bizimkiyle beraber gidesim var operasyona ama. Sarı paso bize rushinga olduğu için. Oğlum kırarız hadi be. Sarının biri düştü. Bizimki gidek mi? Ya bizimki hiç sallamadı. Lan tam base'de yoklardı. Ben geri gelmez uyandılar ya. Yok böyle bir şey ya. Hiç piyasada yoklar. Hop hadi be. Abi e, fırını daha boş göremedim arkadaşlar şükür. Base'e her geldiğimde fırın dolu oluyor. Her geldiğimde. Hah herifler geldi. Bizimki golem koydu falan. Oh. Aha. Yeşil kırıldı. Hiç alakasız bir takım kırıldı. Abi tamam golem var. Aha mavi geliyor bize. Gelin kardeş, gelin kardeş.
Hemen şöyle bir arka operasyon. Akasya durağı taktiği. Gel la gel. Gel la gel. Hoyt hoyt. Arkadaşlar üç kişi A D Ş'e dalar abi. Affım yoktur. üç kişi böyle önüme katar götürürüm işte. Hop. Birini attım. Lan bizimki benim önümü de kapattım bizimki. Benim önümü de kapattı. Be, bizimki beni düşürdü. Yellow tadını kaçırdı arkadaşlar. Harbi tadını kaçırdı. Selam. Selam bebeğim. Ben mavi mi durdurayım, yellow mu durdurayım abi ya? Ben mavi ilgileniyorum. Sen geç önden taktiksel arkadaş. Alayını temizleyecekken sayende temizleyemedim ya. Bizimki helal be. Oğlum yürü bak, bu kadar iyi oynuyorsan şu ikimiz, ikimiz girsek hallederiz bak. Allah aşkına beni de düşünürsen ikimiz de hayatta kalabilirsek girersek hallederiz. Bir gidiyorsun saklanıyorsun. Bir gidiyorsun benim önüme blok koyuyorsun. Birlikte bir girelim şuraya ya. Al işte bu sefer de o öldü. Ha ölmemiş. Çünkü aynı anti-knockback var gibi. Sekmiyor resmen. Bir bomba atın bakayım. Hah yeşil. Yeşil gel yeşil. E niye bunlar böyle bir şey yaptı? Tamam birini attım. Bizimkini bekliyorum. Koçum gel. Help me. Sen help me'ye kadar. Hop. Lan oğlum. <laughs> Nasıl damage yedim lan ben orada? Hadi hızlı hızlı. Diğeri geldi ya. Ha ha. Hop şuradan atlarım. Kırdım, başardım Adrian, Adrian, başardım Adrian. Başardım oğlum. İşte azmin zaferi lan. Ama hala bizimkiyle beraber aynı eş zamanlı girseydik onları nasıl parçalardı onu düşünüyorum abi. Çünkü bizimki harbi güzel oynuyor. Tamam şimdi temizleme zamanı. Yellow duruyor hala. Abi dur bir final kill alalım ya. Allah bizimkiyle var ya Mehter Marşı eşliğinde gidiyoruz. <laughs> Hadi oğlum bak. Sen değil sen miydin? Bu değildi ya. Ayda. Ulan yemin ederim sarıya mı gitsem diye düşündüm. Vallahi de billahi de. Dedim ki yok abi şu final kill'leri alalım diye kafamdan geçirdim. İki dakika ayrıldık, base'den kırıldık iyi mi? Sarı zaten e, yeşili bile bitirmeden komşusunu, diğer komşusunu bile bitirmeden bize saldıydı abi. Sarıda vardı bir sıkıntı. Yani bizle ilgili bir sıkıntısı vardı o arkadaşların. Oğlum bırak sal gelsin ya. Gel lan. Oh oh bombat bombat bombat. Kafasına vur kafasına. Kafasına vur. Herkes kırıldı yes. Final killer yeşil temizliyor. Tertemiz ediyor. Ulan Bam Bam mı adın ne? Van Tan. Ulan Jean-Claude Van Damme'ın yeğeni misin be mübarek be. <laughs>
Ne alakası var lan? Ha?
Abi bizim şu arkadaşın yanındayım. Bana yine tuzak kurmazsa birlikte herkesi öttürürüz diye umut ediyorum.
iki ve bir. Dal oğlum. Peşindeyim. Yardım, adamsın. Adamsın. Bizimki önden girsin, karıştırsın, ben de gireceğim abi. Yapma. Ya, zıpla. Yapma, gitti bizimki. Gitti çocuk. Vantam onu öldürdü abi. Vantan iyi. Vantan iyi oynuyor. Harbi iyi oynuyor. Uf. Ya yanı sıra gitseydim ben de ölecektim. Greenler iyiydi abi zaten, belliydi de. iki. Abi bizim base neredeydi? Kırmızıyız biz. Şu karşısı. Şura. Invis jump speed'imi alıp o yeşili aradan çıkarırsam diğerlerini temizlerim abi. Çünkü yeşil harbi tehlike oluşturuyor. İyi oynuyor çünkü. Abi bizimki base'de, tamam. O one tam sıkıntılı arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Selam genç. Bizimki şeyin içinde bekliyor ya, inanılmaz. Iron Sword'um varmış. Şu Invis Jump Speed'imi yine alırım. Bombamı alırım, alt elmamı alırım. Şu One Tam denilen arkadaş sanırım paso defans yapıyor arkadaşlar. Emin değilim. Mavilerden üç kişi var. Aslında şu an en şey maviler avantajlı durumda gözüken. Aha, ortada ortada sıkıntı var. Abi ortada sıkıntı var. Bir önce uzaktan izleyeceğim şöyle. Şimdi müdahil oluyorum. Van Tam kardeş, selamun aleyküm. Hayır hayır abi, bu fena vuruyor ya. Aa, zıplatma çubuğuyla vurdu çünkü. Yapma. Oğlum zıplatma çubuğuyla da vuruş, vurmuş gibi gelmedi. Ha, zıplatma, harbiden zıplatma çubuğuyla vuruyormuş herif. Hah, gidiyor. Gitti gitti. Van Tam gitti. Harbi Van Tam gitti. Ee, şu çocuk eledi onu. Neyse tamam, en azından o Van Tam yenmedi abi, iyi oldu. Çünkü benim takım arkadaşım öldürdü diye ona sinir olmuştum. Beni de öldürdü. O yüzden daha da sinir oldum. O yüzden onun yenilmesi iyi oldu. <laughs> Neyse arkadaşlar. İlk partimizi en azından kazanmayı bilmiştik. Diğer iki oyun gayet güzel geçmesine rağmen kazanamadık. Her zaman kazanacağız diye bir şey yok. Elimizden gelen mücadeleyi gösterdik arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde Bed Wars gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.